Herkese merhabalar. yedinci sınıf matematik dersinde sizlerle tekrar birlikteyim. Yüzde problemleri çözeceğiz. altmış dokuzuncu test. Hangi test olduğundan bahsedeceğim. Hemen başlayalım. Bir damat adayına isteme sırasında getirilen su bardağında yüzde on sekiz oranında tuz bulunmaktadır. Bu bardağın içindeki tuzlu su karışımının miktarı yüz elli gramdır. Kaç gram tuz bulunmaktadır? Yani yüzde ellinin yüzde on sekizi kaçtır diye direkt söylemiyor da böyle uzatmış. Toplam karışımın yüzde ellinin yüzde on sekizini bulmanızı istiyor. yüzde elli ile on sekiz bölü yüzü çarpabilirsiniz. Veya yüze bölüp on sekize çarpabilirsiniz. Ya da önce on sekizle çarpıp yüze bölebilirsiniz. Bu üç yöntemden birini kullanabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. on sekizle çarpıp yüze böleceğim. iki bin yedi yüz. yüze böldüm. bir, iki, bir, iki, yirmi yedi bölü bir. yirmi yedi gram tuz vardır. Bir fırıncı kilogramı dört tam onda dört lira olan dört lira kırk kuruş elli kilogramlık çuvallardan üç tane almak için gittiğinde fiyatın yüzde beş zamlandığını görüyor. Buna göre fırıncı yeni fiyattan aldığı üç çuval una toplam kaç lira ödeyecektir demiş. Şimdi ilk önce zamsız halinden bulalım. elli kiloluk çuvallar, e, çuvallardan kilosu dört tam onda dört ise elli kilosuna kaç lira para verir? Ne yapacağız? elli ile dört tam onda dördü çarpacağız. Virgül yokmuş gibi çarpalım. E, sanki elli ile kırk dördü çarpıyormuş gibi. iki bin iki yüz. Ama bu kırk dört değil biliyorsunuz ki virgülden sonra bir kişi var. Bu bir kişi için bir defa sola kayıyorum. Yani elli kiloluk çuvallara iki yüz yirmi lira verecek. Bundan üç tane almış. O zaman iki yüz yirmi çarpı üç altı yüz altmış lira vermesi lazım. Yalnız yüzde beş zamlandığını görürse ne yapacak? altı yüz altmışın yüzde beşi kadar para vermek zorunda. altı yüz altmışın yüzde beşini bulalım hadi sizlerle. altı yüz altmışta beş bölü yüzü çarpabilirsiniz. Veya altı yüz altmışı yüze bölüp beşe çarpabilirsiniz. Ya da altı yüz altmışı beş ile çarpıp yüze bölebilirsiniz. Kesirle sayıyı çarpmadan gidelim bu sefer de. Şöyle bir altı yüz neydi? Payla payı çarp, paya yaz. Payda ile paydayı çarp, paydaya yaz. Bir kere yüz yüz. altı yüz altmış ile beşin çarpımını şurada ispatlayalım. üç bin üç yüzmüş. üç bin üç yüzü de yüze bölmemizi istiyor burada gördüğünüz gibi. iki sıfır, iki sıfır. Yani bir otuz üç lira zam ödeyecek. altı yüz altmış liraydı zamsız hali. Zam demek üzerine koymak demek altı yüz doksan üç lira ödeyecektir.
Bilgisayarındaki bir filmi flash belleğine kopyalamak isteyen Elif, film dosyasını kopyalayıp gönderiyor. Yukarıdaki görüntüyü gören Elif'in kopyalamayı tamamlaması için geriye kaç gigabaytı kalmıştır? Kopyalanıyor iki, iki buçuk gigabayt. Hepimiz iyi biliyoruz ki yukarıda, yani burada yazan toplamına kadar yükleyeceğindir. Yani iki buçuk gigabaytın yüzde kırk sekizi yüklenmiş görünüyor kırmızıyla. O zaman geriye kalanı sorduğu için yüzde yüzden yüzde kırk sekizi çıkartırsak geriye ne kadarlık kısmının kaldığını buluruz. Yani yüzde elli ikisi kalmıştır. iki buçuk gigabaytın yüzde elli ikisini bulmak için elli iki ile çarpacağız, yüze böleceğiz veya yüze böleceğiz, elli iki ile çarpacağız. Hangisini yapmak kolayınıza geliyorsa. iki buçuk ile elli ikiyi çarpalım. Virgül yokmuş gibi çarpabiliriz. yirmi beş ile elli ikiyi çarpalım bakalım. Evet, normalde yirmi beş çarpı elli iki olsa bin üç yüz olacaktı. Ama iki buçuk çarpı elli iki olduğu için şu bir kişi için bir defa kayıyorum. yüz otuz. Onu da kime böleceğiz? Üstteki çarpıp yüze böleceğiz. yüz otuzu yüze bölüyoruz. Pratikten bölme bir sıfır sil, bir sıfır sil. on üçü ona böleceğiz. Bir defa sola kayacağız. Çünkü pratikten bölme onun kuvvetleriyle bu şekildeydi. Eğer yeterli miktarda sıfır yoksa virgül kaydırıyorduk. bir tam onda üçmüş. Bir kuru yemişçi altı yüz kırk gramlık karışımda iki yüz gram fındık, yüz altmış gram ceviz, seksen gram badem, altmış gram kaju ve yüz kırk gram leblebi kullanmıştır. Buna göre bu karışık kuru yemişin içindeki ceviz miktarı yüzde kaçtır? Toplama oranlanır hep böyle şeyler. altı yüz kırk gram toplam dediğine göre altı yüz kırkı yazdım. Kimin yüzdesini soruyor? Cevizin. O zaman ceviz burada kaç? Dikkatli olalım. iki yüz gram fındık, yüz altmış gram ceviz. Evet, şöyle yazdım. Şimdi bu iki türlü yapılabilir. altı yüz kırkı yüz yapmaya çalışacağız. E, belki görenler olmuştur. Dörtte biri. altı yüz kırkın dörtte biridir. E, eğer altı yüz kırk yüz olmuyorsa sadeleştirin. Bir bakın. Şöyle bir sadeleştirdim bak. sıfır sildim. on altı bölü altmış dört yine olmadı. altmış dört yüz olmuyor çünkü. Ama on altının altmış dördün dörtte biri olduğunu hemen görenler varsa dörtte biri e, indirebilirsiniz. Ya da göremiyoruz diyorsanız sadeleştirmeye devam ediniz. sekiz bölü otuz iki. Gene otuz ikiyi herhangi bir tam sayıyla çarptığımda yüz olmadığı için yine bir sadeleştirdim. Yine olmadığını görüyorum. Bu sefer dörde böleyim. Amacıma ulaşayım. on altı bölü dört, dört. Daha en başında dörtte bir olduğunu görmeyenler için en sade haline getirip bakabilirsiniz. Şimdi yüz oluyor. Tek amacım paydayı yüz yapabilmekti. Çünkü yüzdeyi istiyor. dördü kiminle çarparsanız yüz olur? yirmi beşte. yirmi beş kere bir, yirmi beş, yirmi beş kere dört, yüz. Yüzde yirmi beşi cevizmiş. Cevap Bursa.
Mağazadan üç yüz kırk liraya alınan bir ürünün kasada yüzde yirmi beş indirimli olduğu söyleniyor. Bu ürünün indirimli fiyatı kaç liradır? İki türlü yapabilirsiniz. Bu ilk fiyat hep yüzdesi yüzde yüzdür. yüzde yüzden yüzde yirmi beşi çıkarın. Direkt üç yüz kırkın yüzde yetmiş beşini bulduğunuzda sonucu bulursunuz. Yani üç yüz kırkı yüze böl, yetmiş beşe çarp. Veya yetmiş beşe çarp, yüze böl. yirmi sekiz, yedi kere üç, yirmi bir, iki. Evet, yüze bölüyoruz. Direkt buluyoruz. Bakın bir, iki, bir, iki, iki yüz elli beşmiş. Ya da üç yüz kırkın yüzde yirmi beşini bulurdun. Dörtte biridir. yirmi beşe çarp yüze böl. Onu üç yüz kırkın içerisinden çıkartıp da indirimli halini görebilirdiniz. İki türlü de yapılır. Yukarıda bir arabanın benzin deposunun göstergesi görülmektedir. Göstergedeki yüzde yirmi beş ile yüzde yetmiş beş arası eş bölümlere ayrılmıştır. Buna göre sırasıyla yüzde kırk üç ve yüzde elli altının hangi aralıkta olduklarını gösteren harfler hangi ışıkta doğru olarak verilmiştir? Eş bölümlerin altını çizdim. Demek ki bu aradaki fark eş kaç parçaya ayrılmış ona bakmam lazım. yetmiş beş ile yirmi beş arasında ne kadar fark vardır? yüzde yetmiş beş ile yirmi beş arasında yüzde ellilik bir fark vardır değil mi? Pardon. yüzde elli kaç parçaya bölmüşler? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman her bir parça elli bölü beş onluk dilimi göstermektedir. Yani ne demek istiyorum? Her bir e, buradaki parça ilerledim mi on artmış oluyorsun demektir. Yani yirmi beş, on, otuz beş, kırk beş, elli beş, altmış beş, burası da yetmiş beş. Peki kimi soruyor? yüzde kırk üç ve yüzde elli altı hangi aralıktadır diyor. otuz beş şuradan başlamış. kırk beş buradan başlamış. O zaman bizim kırk üçümüz B'nin olduğu civar. otuz beş ile kırk beşin arası B. Şurası elli beşti. elli beş buradan başlıyor. elli altı da şurada bir yerde. Yani elli beş ile altmış beş arasında. Yani B ile D arası. Bir emlak danışmanı her satış başına yüzde iki buçuk komisyon almaktadır. Komisyon e, bir nevi tırtıklamak gibi bir şey de diyebiliriz aslında. Yani e, aslında bu şekilde çalışan çok fazla meslek sahibi insan var. Yani bir kısmını kendisine ayırmak, özellikle emlakçıların aldığı. beş yüz bin liraya satışa çıkarılan bir ev için gelen bir müşteriye son fiyat olarak yüzde sekiz indirim yapabileceğini söyleyen emlak danışmanı müşteriyle anlaşmıştır. Emlak danışmanı bu evin satışından ne kadar komisyon alacaktır? Bir kere beş yüz binin üzerinden olsaydı bunun iki buçuğunu bulacaktık hemen. Ama beş yüz bine satamamış, yüzde sekiz indirmiş. O zaman bir indirelim bakalım.
İki türlü yapılır. yüzde yüzden yüzde sekizi çıkarın. Bir direkt yüzde doksan ikisini bulabilirsiniz. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. yüzde sekizini bulalım, indirim miktarını. beş yüz bini yüze böl. İki soru önce öyle yapmıştım. Şimdi de bu yönden yapalım. yüze bölelim. beş bin. beş bini yukarıdaki sekizle çarpalım. beş kere sekiz kırk, kırk bin. Yani bu evin fiyatında bir kırk bin liralık indirim olacak. beş yüz binde kırk bini çıkartırsak evin fiyatı dört yüz altmış bin liraya düşmüş oldu. Bir de tekrar söylüyorum, yüzde yüzden böyle yüzde sekizi çıkartırsanız yüzde doksan ikisini bulduğunuzda da direkt karşınıza dört yüz altmış bin çıkardı. Yeni fiyat üzerinden bu gene emlakçı yüzde iki buçuk komisyonunu alacak. Neticede iş yapıyor. O da alacak. E, yüze bölecek. iki buçukla çarpacak. dört yüz altmış bini yüze bölelim. bir, iki, bir, iki. Ne oldu? dört bin altı yüz. dört bin altı yüzü de iki buçukla çarpalım. yirmi beşle çarpar gibi düşünebilirsiniz. Çarpıyorum. beş kere sıfır, sıfır, beş kere altı, otuz, beş kere dört, yirmi, yirmi üç, iki kere sıfır, sıfır, iki kere sıfır, iki kere altı, on iki, elde var bir, sekiz, dokuz. Ama bu yirmi beş değil biliyorsunuz ki iki buçuk. Buradaki virgülden sonraki bir kişi için bir defa kaydım. on bir bin beş yüz lük komisyon alacaktır. Bir mobilyacı aldığı bir sehpa takımını yüzde kırk karla satmak için etiket fiyatını iki yüz seksen lira olarak belirlemiştir. Fakat uzun bir süre satılmayan sehpa takımını etiket fiyatı üzerinden yüzde on indirim yaparak satmıştır. Bu mobilyacı toplamda ne kadar kar elde etmiştir? iki yüz seksen liranın üzerinden yüzde on indirim yapmış. Ama iki yüz seksenden önce de demek ki bir fiyatı varmış. Yani adamın mal, mal oluş. Üzerine ekleyiş, e, ekleyip etiket fiyatı yapmış. Ama ondan önce de bir parası var. İlk önce bir sonradan indirimdeki parasını bulalım. Böyle bile kar ediyormuş. yüzde on indirilirse yüzde onunu bulalım. iki yüz sekseni onla çarp yüze böl veya yüze böl onla çarp. İkisi de olur. yirmi sekiz lira indirim yapacak. Yani iki yüz seksenden yirmi sekize düştük. iki yüz elli iki liraya satacak. Bu ikinci durum. Peki ilk durum ne? İlk durumda şöyle bulunacak çocuklar. Şimdi bu bir mal oluş, evet etiket fiyatı da ilk fiyattır ama etiketi belirlemeden önce demek ki mobilyacıya mal oluş var. yüzde kırk kar tespit edip satış fiyatını iki yüz seksen olarak belirlemiş. Demek ki bizim bu iki yüz seksenimiz neydi? Mal oluş yüzde yüz. Üzerine demek ki yüzde kırkı eklemiş ki yüzde yüz kırkı iki yüz seksen olmuş. Bakalım ilk, ilk fiyat bu şekilde bulunur. Unutmayın bunu. İlk fiyat e, burada yüzde kırk karla iki yüz sekseni tespit ettiğine göre adamın e, başlangıçta bir fiyat biçerek aldığı bir para, para var demek ki elimizde. Onu bulmak için buradan yapıyoruz. yüzde yüzdür onun değeri hep. Onun üzerine yüzde kırkı ekledik mi iki yüz seksen lirayı oluşturduğunu söylüyor. E, tersten giderseniz bu ilk fiyatı bulursunuz. Yüzde çarpı. yüz kırka böl. bir, bir. bir K, bir K, iki yüz. Yani ilk baştan da iki yüz olarak belirlemiş. yüzde kırk kar koyup etiket fiyatı oluşturmuş. iki yüz seksene çıkartmış. Ardından etiket fiyatı üzerinden dediği için iki yüz seksenden indirmiş. Yani kaça indirmiş? iki yüz elli ikiye indirmiş. Toplamda ne kadar kar elde etmiştir? iki yüz elli ikiye satmış olduğu bir gerçek. iki yüze mal etmiş olduğu da bir gerçek. E yani iki yüz seksene atacağına iki yüz elli ikiye satıyor. iki yüze de başlangıçta mal ettiğine göre ne kadar kar elde etmiştir? elli iki lira kar elde etmiştir. Yandaki tişört etiket fiyatı üzerinden, altını çizelim, yüzde yirmi indirim yaparak alınıyor. Yani iki yüz lira yazıyor ya, bunun üzerinden yüzde yirmi indirim yapıp alalım bakalım. yüze bölelim. ikiye yirmi ile çarpalım. kırk. kırk lira indirim yapmış. O zaman iki yüzden kırk çıkarın, kaça mal olmuş? yüz altmış. Yani kişiye eline yüz altmış lira olarak geçmiş. Bu tişörtü olan, yani alan demek istedi herhalde. Mağaza sahibi ürünün etiket fiyatı üzerinden iki yüz. yüzde on zam yaparak satmak istiyor. Yani adam bunu yüz altmışa alıyor. iki yüzün yüzde onu kadar da zam yaparak satmak istiyor. Etiket fiyatı üzerinden dediği için, etikette de iki yüz yazdığı için hep iki yüze göre yapıyorum. iki yüzü yüze bölün iki. on ile çarpın yirmi. Yani iki yüz artı yirmi, iki yüz yirmi liraya satmak istiyor kendisi. E o zaman yüz altmışa alıyor. iki yüz yirmiye satıyor. iki yüz yirmiden yüz altmışı çıkartalım. altmış lira kar elde etmiştir. Satış fiyatı üç bin lira olan çamaşır makinesinin fiyatına kampanyadan dolayı yüzde on sekiz K D V indirimi uygulanırsa yeni satış fiyatı kaç lira olur? üç bin liradan yüzde on sekizi kadar indireceğiz. yüzde yüzden yüzde on sekizi çıkartıp direkt yüzde seksen ikisini de bulabilirsiniz çocuklar. Ya da önce K D V'yi bulurum, onun içinden üç bini çıkartırım da yapabilirsiniz. üç bini yüze böl. bir iki, bir iki, otuz bölü bir, otuz. on sekizde otuzu çarpın beş yüz kırk lira indirim olacak. K D V'li indirim demiş buna da. Böyle üç bin liraydı. beş yüz kırkını çıkartırsanız iki bin dört yüz altmış lira olur. Ya da direkt üç binin yüzde seksen ikisini bulsaydınız da olurdu. üç bini yüze bölerdiniz otuz. seksen iki ile çarptığınızda yine iki bin dört yüz altmışı bulurdunuz. Okuldaki öğrencilerle gidilecek bir geziye öğretmenlerle birlikte toplamda seksen kişi gidecektir. Öğretmenler grubun yüzde yirmi beşini oluşturmaktadır. Öğrencilerin ise yüzde kırkı kız öğrencilerden oluşmaktadır. Buna göre gezi grubunda kaç tane erkek öğrenci vardır? seksen kişi toplamda gidecek. Öğretmenler bunun yüzde yirmi beşi. yüzde yirmi beş dörtte bir demektir. Pratikten bilirseniz hemen yapabilirsiniz aslında. yirmi beşe böl bir, yüz yirmi beşe böl dört. Direkt dörtte birini bulabilirsiniz aslında burada. Ama buradan algılayamıyorum derseniz seksenin yüzde yirmi beşini bulalım. yirmi beşle çarp yüze böl. Veya yüze böl, yirmi beşle çarp. yirmi bölü bir yirmi. Yani bunlar kimmiş? Hemen yazalım öğretmen. Şöyle bir kırmızı kalem alalım. Evet. Ee, o zaman geriye kalan öğrencidir, değil mi? Öğrencilerle birlikte geziliyorsa e, seksenden yirmiyi çıkaralım. altmışı da öğrenci. Öğrencilerin de yüzde kırkı kızmış. E, yüzde altmışı da erkektir o zaman. Direkt altmışın, yani nereden bulduğumu da söyleyeyim. yüzde yüzden yüzde kırkı çıkartırsanız direkt yüzde altmışını bulursanız da olur. Yani erkekler altmış tane öğrencinin yüzde altmışı erkekse altmışla çarp yüze böl veya yüze böl altmışla çarp diyebiliriz. bir, iki, bir, iki, otuz altı bölü bir, otuz altı. Gelelim son sorumuza. Yukarıdaki tabloda dört ürünün alış ve satış fiyatları gösterilmiştir. Hangisinde zam oranı daha düşüktür? Zam oranı zam yüzdesi yani aradaki farkın alışa oranlanmasıyla bulunurdu. Şurada bakalım yirmiymiş yirmi beşe çıkmış. Ne kadar artmış? yirmi beş eksi yirmi beş lira artmış. Kime oranlayacaksınız çocuklar? yirmiye. yirmiyi nasıl yüz yaparsınız? beşe çarparak. beş kere beş yirmi beş. beş kere yirmi yüz. O zaman burada yüzde yirmi beşmiş zam oranı. Buraya baktık. Alış beş, satış yedi, satış eksi alış yedi eksi beş iki liralık bir zam var. Kime oranlayacakmış, oranlayacakmışsınız hep? Alışa. iki, beş, iki bölü beş diyelim şöyle. beşi neyle çarparsanız yüz olur? yirmi ile. yirmi kere iki kırk, yirmi kere beş yüz. yüzde kırkmış.
Evet, burada direkt e, tostu eleyebiliriz. Çünkü az olanı soruyor. Yukarıda bizim defterimiz zam oranı daha az. iki yüz elliymiş, üç yüze çıkmış ayakkabı. Ayakkabının okunu çıkaralım şöyle. üç yüzden iki yüz elliyi çıkarın elli. Kime oranlayacaksınız hep? Alışa oranlayacaksınız. Ve buradan sonra yüz yapmaya çalışacaksınız. iki yüz elli herhangi bir sayıya böldüğünüzde yüz olmuyorsa sadeleştirin bir. Bakın şimdi oluyor mu? bir sıfır sil, bir sıfır sil. İkisini de ona böldüm yani. yirmi beşi kiminle çarparsanız yüz olur? dört ile. dört kere beş yirmi. dört kere yirmi beş yüz. O zaman bu da yüzde yirmiymiş. Şimdi burada baktık. Bu da pantolon. Pek şekilden anlaşılmıyor ama yüz otuz ikiye almış, yüz yirmiye sat, pardon, yüz otuz ikiye satmış, yüz yirmiye almış. on iki liralık bir zam var. Kime oranlayacağız daima dedik? Alış, alışa oranlanır. on iki bölü yüz yirmi. Şimdi herhangi bir sayıyla çarptığınızda yüz olmuyor. Böldüğünüzde de en sade haline getirelim. Direkt on ikiye bölündüğünü umarım görüyorsunuzdur. on iki on ikiye böl. Tek tek yapıp da yapabilirsiniz. onda biri. yüz yirmi on ikiye böl on. Peki onu kiminle çarparsanız yüz olur? on kere bir, on, on kere on, yüz. yüzde on. Burada bilmeniz gereken şey kârdır, zarardır, indirim, bindirim, zam, bunların yüzdesi daima alışa oranlanarak, ilk fiyata oranlanarak ve paydayı sonra yüz yapmaya çalışacaksınız. Bu da bu yöntemlerden biri. Buna göre zam oranı en düşük olan gördüğünüz gibi pantolondur. Soru çözümleri yüzde onla pantolon, evet. Soru çözümleri bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.